Herkese merhaba. Yine bir konukla beraber farklı bir yayında beraberiz sizlerle. Bugünkü konuğumuz Melody Dış Ticaret kurucusu sevgili Yiğit İnselöz. Birkaç senedir tanışıyoruz. Benzer dertlerimiz var. Bugün onları konuşacağız. Yiğit Adana'da, onu söyleyeyim. Bence çok büyük bir şey. Hani onu söylememiz lazım başlangıçta. Adana'dan katılıyor. Tam bir Adanalı yani, çok severim Adanalı. Çok birçok dostum var.
Çok teşekkürler. Eksik olmayın Ümit Bey.
Ee, şimdi önce kendisini tanısın birkaç dakika, ondan sonra birkaç sorum var sektöre dair, dış ticarete dair. Onlara beraber konuşacağız. Evet Yiğit, hoş geldin tekrar. Sendeyiz.
Merhabalar. Çok teşekkürler yayın imkanı için. Ee, sizin sevdiğim bir seriniz var çünkü. Gerçekten güzel noktalara değiniyorsunuz ve aydınlatıcı oluyor benim açımdan baktığımda, e, insanlara faydası olabilen bir yayın. Kısaca ben kendi tarihçemi anlatayım. E, liseyi bitirdim ben. İşte bir restoranda bulaşıkçılık yaparken, hatta bu arada hobi İngilizcem çok ileri seviyeydi. Yani o zamanlar tercümanlık vesaire yapıyordum ama hani böyle hep hayır kurumlar, işte sivil toplum kuruluşları falanlara vesaire. Sonra dedim İngilizcemi ihracata gireyim. Dış ticaret şirketinde başladım çalışmaya. Orada işte operasyonu vesaireyi, sonrasında satışı, satın almayı öğrendikten sonra e, onu bir ara verip hemen bir üniversite. Üniversite boyunca da freelance çalıştım. Orada da hani kendim şu anki freelance hizmetleri gibi hizmetler verdim. Sonrasında üniversite sonrasında hemen beyaz yaka hayatına geri döndüm. İşte birkaç sene ithalatın ardından ihracat ve sonrasında da hep ihracat devam etti iki bin yirmi bir yılına kadar. iki bin yirmi bir yılında da e, beyaz yakaya veda ettim. Artık on yedi yıllık kariyerime bir e, kendi işimi kurdum. Ama tabii ki e, her beyaz yaka gibi şirin bir Anadolu kasabasında kafe açan o batan beyaz yakalılardan biri de benim. Ben de mobil e, oto yıkama işine girdim. Alakasız bilmediğim bir sektör. Çünkü çalışan mantığıyla hakikaten e, iş yeri sahibi, iş adamı mantığı çok farklıydı. Ben dedim ki hani parayı veririm, insanlar çalışır, ben de kazanırım diye düşündüm. Öyle olmuyormuş. Bilmediğiniz işi yapamıyormuşsunuz. Bir yılın sonunda onu kapatmak zorunda kaldım. Çünkü e, beklediğim e, maddi dönüşleri alamadım. Şirketi hemen dış ticaret şirketine çevirdim. E, iki bin yirmi iki yılında evet. O yıl boyunca ben sürekli dış ticaret eğitimi verdim. E, şirketin bir aslında eğitim e, kurumu gibi çalıştı. Hem şahıslara hem odalara hem şirketlere işte ekip kurma vesaire. Ama o da çok tatmin etmedi. Sonrasında e, şirketi artık dedim ki hani ben hani Yiğit senin uzmanlık alanın yurt dışına mal satmak, yurt dışından mal, mal almak. Dolayısıyla şirketi tamamıyla e, dış ticaret şirketine çevirdim ve şu anda da zaten hani sizde de en, en büyük farkımız o yani. Siz şimdi bir dış ticaret danışmanısınız mesela, bir şirket ihracat departmanı kurmak istiyor, ihracat optimizasyonu, altyapısı vesaire istiyor, size gelmesi lazım.
Bana ne zaman gelmesi lazım? Malını satmak istiyorsa bana gelmesi lazım. Ben satışçıyım. Yani ya da yurt dışından düzgün bir şekilde gol yemeden sağlam bir ürün tedarik etmek istiyorsa bana gelmesi lazım. Ben başlıyorum şirkette çalışmaya. İthalat hizmeti de versem, ihracat hizmeti de versem. Önce bir optimizasyon yapıyorum. Şirketi uluslararası platform hazır hale getiriyorum. İşte satış pazarlaması vesairesi, alt departmanları şu yapıyor. Ondan sonra bizzat kendim e, tabii ki ekibimle beraber başlıyoruz çalışmaya ve net bir şekilde güzel güzel de sonuçlara ulaşıyoruz. Bu sayede hem ben mutluyum hem firma mutlu.
Tabii ki zaten öyle olduğu zaman bir ilişki devam ediyor. Yoksa bir taraf o ilişkiyi bırakmak istiyor. Yani bu maddi manevi ikisi de.
Evet.
Tamam. Peki o zaman yani ilk sorum şu olsun. Yani yurt dışına açılmak isteyen firmalar, e, en sık hangi hatalar yapıyor? Hani senin destek olduğun birçok firma var. Kendin de des-, yani bu sahada çalıştın. Hani firmalar en çok hangi hatalarla başlıyorlar bu sektöre?
Aslında her konuda olduğu gibi burada da bir e, şirketlerde mantalite hatası oluyor. Aslında en büyük hataları bu oluyor. Yani yurt içi pazarla yurt dışı pazarı aynı şey sanıyorlar. Yani bu hatta onların şirketlerin kataloglarına, broşürlerine, internet sitelerine de yansıyor. Yani kataloğunuzu, broşürünüzü, internet sitenizi İngilizceye çevirince o internet sitesi ihracata optimize edilmiş olmuyor. İthalatçının baktığı başka şeyler var.
Evet.
Ama işte e, bizim insanımız yurt içindeki çalışma şeklini, yurt yani ama tabii ki hani suçlamıyorum da, hani bilgisiz olmak suç değil, bilmemek suç değil, bilmedikleri için. Biz diyor bu şekilde uluslararasında satış öyle değil. Mesela en basitinden e, süreç. Şimdi yurt içinde şirket kuruyorsunuz, sıfır bir markasınız, e, çalışmaya başladınız. Şirketinizin birkaç müşteriyi oturtması bir yılı bulur zaten. Birkaç tane sağlam düzenli müşteriyi oturtması bir yılı bulur ki bak dediğim gibi birkaç tane daha üretiminizin yarısına bile gelmemişsinizdir belki.
Evet.
Ondan sonrasında yavaş yavaş yurt içinde markanız bilinir edilir ki bu sırada şunu da unutmayın. E, habire satışçılarınız arabaya biner, şehir şehir gezer. Kendi evlerini görmezler. Ama bu adam ihracat yapmak istediğinde e, şimdi yıllardır bu malı satmış, ülke içinde belli bir bilinirliği var, kabul edilmişliği var. İstiyor ki birinci ayın sonunda o yirmi konteyner mal çıkarsın. O öyle değil şimdi. Sen yurt kapının dışına, sınır kapısının dışına adım attığın an en başa dönüyorsun. Neye dönüyorsun? Sıfır olduğun noktaya. Çünkü seni kimse tanımıyor, senin şirketini kimse bilmiyor, sen de o şirketleri bilmiyorsun. Öncelikle bu e, ihracata başlamak isteyen yap, insanı yapmak istediği, yapması gereken en güzel şey kafada bu ikisini birbirinden ayırma ve beklenti, beklentileri birbirinden ayırmak. Çünkü aslında ihracata çok ilginçtir. Ben böyle şirket yok sanıyordum ama gördüm şir- e, ihracata yapmak isteyip başlayıp yapamayıp bırakan şirketler var yani. Çok şaşırtıcı geldi.
Çok fazla.
Ben çok şaşırdım. İşte bunun temelinde yatan da bu. Mantalite ve beklentiyi değiştirmeleri lazım.
Onu sağladıkları an, yani şunu dedikleri zaman biz kendimize şu bütçeyi vermeliyiz, şu kadar süreyi vermeliyiz, şunu yapmalıyız. O zaman işler yürümeye başlar. Bu bir tanesi. Diğer hata da e, uzmanlık. Şimdi e, ben kendi Instagram kanalımda da bununla ilgili reeller de e, yapıyorum. Ara ara böyle esprili dokundurmalar da yapıyorum storylerden vesaireden de. Sadece dil bilmeyle mal satamazsınız. Yani tamam, dil bilirseniz, bilmezseniz hiç satamazsınız. O ayrı mesele. Yani o eskide kaldı. O hesap makinesiyle bile rakamı gösterip pazarlık yapıp mal satmalar falan. Şimdi milyon tane adamın, yani sizin rakibiniz var. Şimdi bu insanlar direkt ihracatlarını yapsın diye dil bilen insanlar işe alıyorlar. Tamam, güzel ama dış ticaret bilmiyor, satış bilmiyor, uluslararası prosedürleri bilmiyor. Birinci adımda olması ikinci adımda patlıyor. En büyük hataların ikincisi de bu. Uzmanlığın yanlış seçimi. Bir üçüncü hata da e, hatalarında ısrar etmeleri <laughs> şirketlerin.
Evet.
Yani hem bu hatalarında hem de ürünlerinde. Ya e, şimdi siz Türksünüz, Türk üreticisiniz, Türkiye'ye hizmet ediyorsunuz. Almanya'daki adam o malı öyle görmek istemeyebilir. O malda ekstra bir şeyler olsun diyebilir ya da onun ülkesindeki kanunlar başka bir şey gerektirebilir. Ama siz elinize aldığınız ürünle sürekli ısrarla yok ben bunu satacağım, bunu satacağım.
Evet.
Bu da en büyük hatalardan birisi de bu zaten.
Ya satış kafasından çıkıp, hani ben de paylaşıyorum gönderilerden de sen de görüyorsunuz. Satış kafasından çıkıp pazarlama yapmamız lazım.
Evet.
Bizim amacımız ne? Amacımız bu ürünü satmak değil.
Kesinlikle.
Nihai amacımız o, para kazanmak. Fakat siz ben bunu satacağım diye gittiğiniz zaman çözüm olmuyor. Ne yapmanız lazım? Dediğin gibi müşteri ne istiyor? Tüketici ne istiyor? Onu çözüp evet sen ben de işte beyaz kutu var ama sen eğer mavi kutu istiyorsan ben bunu maviye boyayabilirim demek lazım. Bunun örneğini ben de çok rastlıyorum hani gerçek hayatta, iş dünyasında sen de mutlaka rastlıyorsun zaten.
Evet.
Evet, peki e, yurt dışına açılmak istiyoruz. Tamam, bunlara karar verdik. İşte bütçe vesaire bunları hani anlattılar bize, araştırdık ettik. Tamam, bunlara e, razı olduk, inandık, kabule, kabullendik. Nereden başlayacağız? İlk adımımız ne olacak?
Önce şunu anlamak lazım. Ee, sizin fiziki fabrikanız kırk bin değil dört yüz bin metrekare kapalı alana sahip de olsa, dünyanın en iyi makinelerine sahip, en iyi üretimine ve e, üretim personeline sahip de olsanız, ithalatçı firmayla temas noktanız online dünyadır.
Hı hı.
Online dünyada siz ne görünüyorsanız o adam için ondan ibaretsiniz. Dolayısıyla önce e, ithalatçı sizi internetten tanıyacağı için internet sitenizi, sosyal medya varlıklarınızı, e, kataloglarınızı, broşürlerinizi bunlara göre optimize etmek zorundasınız. Yani bütün önce bütün pazarlama materyallerinizi ithalatçının gözüne güzel görünecek şekilde optimize etmek zorundasınız. O zaman tanınabilirsiniz. Sonrasında çok sağlam bir araştırma yapmak zorunda. Yani hiç ihracat yapmadıysanızdan bahsediyorum bu arada, sıfırdan başlıyorsanız.
Çok sağlam bir e, uluslararası pazar araştırmasına ihtiyacınız var. Çünkü sizin az önce söylediğim gibi sizin ürününüz yurt dışında para etmeyebilir. Ama birkaç modifikasyonla belki çok da güzel bir ürün haline gelebilir. Dolayısıyla önce uluslararası pazarlara bakmanız lazım. Üretiminizde gerekli değişiklikleri yapmanız lazım. Ambalajınıza değişik, gerekli değişiklikleri yapmanız lazım. Sonrasında bunları tamamladınız. Ee, yanlış oldu. Sonrasında değil. Bunların hepsinden önce bir şey var. Bunların hepsini yapacak bir uzmana ihtiyacınız var. Yani ister dışarıdan hizmet alın, ister siz kendi içinize bir personel alın.
Evet.
Ee, gerçi o kendi içinize personeli alırken de dışarıdan hizmet almak zorundasınız. Neden? Yani şimdi siz şirket sahibisiniz ya da işte insan kaynağı, dış ticaret biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Yapmak istiyorsunuz. O yüzden işe birini alacaksınız. Ama oturmuşsunuz koltuğa, dış ticaret uzmanı seçiyorsunuz. Neye göre seçiyorsunuz? Neye bakıyorsunuz? C V'ye bakıyorsunuz.
Neyi kontrol edecek?
Neydi? Ama C V'nin haricinde bir sürü şeye bakmanız lazım. Bir sürü doneleri değerlendirmeniz lazım. Zaten hani e, bizim şirketlerimizin yaptığı ilk şey ihracat, hani şirket ihracata başlayacağında işe dış ticaret birini almadan önce o adamı alacak birini bulması lazım. Doğru adamı seçecek birini. Siz zaten doğru adamı seçecek doğru birini bulun. O şirketinize doğru adamı yerleştirsin. O adam her şeyi halleder. Çünkü dış ticareti biliyordur zaten. Benim az önce saydıklarımı kendi kendine yapar. Sonrasında da e, kendinize az önce dediğiniz gibi belli bir süre ve bütçe vermeniz lazım ve sıra dışı bir şekilde e, şirketlerle tanışmanız lazım. Bakın hala satış demiyorum. Elbette amacımız satış, sizin dediğiniz gibi. Hani ben hani reklam pazarlamada da Dan, Dan Kennedy ekolünü takip ediyorum mesela. Asla reklamın tanınırlık, bilinirlik üzerine değil, kurulmasını değil, e, satış üzerine kurulması taraftarıyım. Ama bunu yaparken şunu da kafanıza koymanız lazım. Ne kadar çok firmayla tanışabilirseniz, tabii doğru hedef pazarda, doğru firmalarla bahsediyorum, doğru kümeden bahsediyorum. Doğru kümede ne kadar firmayla tanışabilirseniz şansınız o kadar artar. Yani benim fuarda tanışıp altı ay sonra birinci tırını yüklediğim adam oldu. Siz bir insana ulaşacaksınız, belki yok diyecek ama altı ay sonra evet diyecek. Yani dolayısıyla ilk başlarken bu noktalara dikkat etsinler, gerisi yavaş yavaş olur.
Evet, aynen öyle. Ee, şimdi firmalar da hani bana da başvurduklarında yurt dışına açılmak için soruyorum. Niye yurt dışına açılmak istiyorsunuz? Niye ihracat yapmak istiyorsunuz diyor. Herkes diyor ki döviz geliri.
<laughs>
Yani hani ben de soruyorum. Peki diyorum hani döviz şu an böyle ama döviz düşebilir. Daha önceki yıllarda oldu biliyorsun. Çok dalgalandı vesaire.
Oha.
Ee, yani tek faktör bu olmamalı. Hani bu konuda senin de fikirlerini almak isterim. Yurt dışına açılmak anlamında döviz geliri dışında neler önemli? Yani neden yurt dışına açılmalı firmalar döviz haricinde?
Yani bu çok güzel bir soru aslında. Ben e, hani gerçekten teşekkür ederim bu soru için. Çünkü bizim ülkenin kanayan yaralarından biri bu sorunun cevabı. Herkes ihracat, yani döviz kazanmak isteyen ihracat yapıyor. Ama bir sürü faydası var. Baş, bakın anlatayım mesela. Ee, bir, T L de kazanabilirsiniz bu arada. Hani o fark etmez. İhracat parasını T L olarak da alabilirsiniz. Yurt içi şirketlere devrini yaptığınızda. Bir, paranızı ya peşin ya garantili hale getirirsiniz ihracat yaptığınızda. Çünkü uluslararası ticarette açığa mal satmıyorsanız, açığa mal satmak dediğimiz bu literatürde mal mukabele denen şey oluyor işte. Malı gönderip sonra parasını alma. Ben ona açığa mal satma diyorum çünkü açığa, yani Allah'a emanet ediyorum gittikten sonra. Açığa mal satmıyorsanız paranız ya kasaya girmiş olur mal çıkmadan önce ya da evrakla bunu garanti altına almış olursunuz. Bir, ödeme garantisi. İki, yurt dışı pazara açıldığınızda rakiplerinizi de inceliyorsunuz ya. Bu size sıra dışı bir vizyon verir. Kendi ülkeniz içerisinde yirmi yılda gelişemeyeceğiniz, yapı gösteremeyeceğiniz gelişmeyi bir yıl içerisinde o dışarıdaki rakiplerinizi inceleyerekten gösterebilirsiniz. Ürününüzü geliştirirsiniz.
Er meydanına, er meydanına çıkmak diyorum böyle yurt dışına açılmak isteyen firmalar.
Kesinlikle, kesinlikle oraya çıkınca zaten kendi eksiklerinizi görüyorsunuz. Siz uluslararası pazara optimize olurken zaten yurt içindeki pazardaki yerinizi çok sağlamlaştırıyorsunuz. Ürününüzü çok sağlam bir yere getiriyorsunuz. Bir diğeri e, planlama diyorum ben buna. Bu çok önemli. Şimdi yurt içinden Mehmet Bey sizi arayıp yarın tırını gönderip mal isteyebilir.
Evet.
Ama e, Almanya'dan Hans Bey bunu yapamaz. Önce sizle tanışacak, sizden numune alacak, sonra fabrikanıza gelecek, sonra bir gidip evine yatıp bir düşünecek vesaire. İşe başlayayım dediği andan itibaren de marketten e, sakız almadığı için size bir planlı plan vermek zorunda kalacak. Dolayısıyla siz hangi ay ne sevk edeceğinizi bileceksiniz. Bu sayede de hangi ay ne üretmeniz gerektiğini, ne kadar ham madde almanız gerektiğini biliyor olacaksınız. Ve bu sizin üretim planlamanızı sağlayacak, üretim planlamanızı güçlendirecek, daha da sağlamlaştıracak. Ayrıyeten finansal planlamanızı da güçlendirecek. Yani siz nerede ne kadar ham madde almak istediğini, almanız gerektiğini biliyor olacaksınız. Dolayısıyla da finans planlamanızı buna göre yapacaksınız. Yani benim aklıma bir çırpıda gelen faydalar bunlar ihracatın para kazandırmasının haricinde.
Aynen öyle. Daha fazla tabii çok fazla faydası var. Yani hatta video altında daha önce yurt dışına açılmayıp açıldıktan sonra firmasında neler değişmiş çalışanlar veya firma sahipleri yazabilir.
Yani.
Ben de çok örneğini görüyorum. Yani Denizli'de ikamet ediyorum biliyorsun.
Evet.
Denizli'de daha önce çok küçük, hani vizyon anlamında, kapasite anlamında, görünüş anlamında firmalar yurt dışına açıldıktan sonra yani işte müşteri gelecek diye firmanın kurumsallığı değişti, üniformalar yapıldı işçilere. İşte ya dedi bu ofis hani yazıhane, hatta ofis bile değil yazıhaneye şimdi yurt dışından Almanya'dan müşteri gelecek, Fransa'dan hoş olmaz, biraz bir burayı derleyip toplayalım. Bir plaza tarzı binalar yapıldı. Bunlar güzel şeyler. Yani işinize yatırım yapmak gerekiyor.
Kesinlikle. Nasıl gelişiyor bakın yani.
İşten çıkan tabii ki sadece ev, araba almayacağız. Yani işe ne kadar yatırım yaparsanız o size daha fazla getirisi sağlayacak. O yüzden evet, yurt dışı açılmak, yani mantıkları çok değişiyor. O konuda dediklerin çok çok doğru.
Kesinlikle.
Gene video
İhtiyacımız olan da o zaten. Mantalitemizi değiştirdiğimizde biz hayatta şu an başaramadığımız birçok şeyi başarabiliriz. Yani farklı bir bakış açısına ulaştığımızda.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ee, bayağıdır konuşuyoruz. O zaman bir tane daha sorayım. Bence buradan da çok böyle şey çıkar. Ee, güzel, e, anılar çıkar. Böyle unutamadığın, yani çok anın vardır da hani aklında kalan böyle ya böyle sonradan güldüğün, şaşırdığın falan böyle şok oldun. Öyle bir tanesi bir paylaşır mısın bizle?
Şey gibi şimdi biz askere gidiyoruz on iki ay, geliyoruz yirmi iki sene askerlik anısı anlatıyoruz. Albaya sorun bir tane anı anlatamaz. Niye? Çünkü onun hayatı artık o şekilde ama benim hep e, anlattığım bir anı var gerçekten. İnsanların çok güzel ihracata dair güzel dersler çıkarabileceği bir anı. Komik anılarım da var, o ayrı mesele. <laughs> Yani İsrail'den vesaireden dönerken çok ilginç sahneler de yaşadım polislerle falanlarla farklı ülkeler gezdiğimde. Ben bir gün Özbekistan'a bir ihracat yaptım. Bu az önce bahsettiğim adam altı ay sonra. Adam bizim fuarımızı ziyarete geldi. altı ay uğraştım. Birinci tırını gönderdim. Covid yüzünden yani mal tır İran'a girdi. Covid yüzünden İran giriş çıkışı kapattı. Mal orada mahsur kaldı.
Hı hı.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ne yaptık? Hemen e, İran yetkili, yani İran'dan görüşebildiğimiz, çünkü tanıdıklarımız da var orada, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz, yıllardır bu işi yapıyoruz. Dediler ki tır giriş çıkışı yasak. Tren giriş çıkışı serbest. Hemen lojistik firmasına gittim. E, tırdaki yükleri trene aktarttırdım. Trenle Özbekistan'a varmasını sağladım. Tren yolu, demir yolu Özbekistan'a varmasını sağladım. Bir buçuk ayımız gitti zaten. Pazara girmemiz lazım. Bir de mevsimsel bir üründü. Yani bozulacak bir ürün değildi.
Hı hı.
Doğru zamanda girmesi gereken bir ürün. Yani ürün vardı. Ürünün ithalatını yapamıyorlar. Bir hafta geçti, yok. İki hafta geçti, yok. Üç hafta geçti, yok. Arıyorum, konuşuyorum. Evrak mı istiyorsunuz? İstiyor, söylüyor. Bir evrak istiyor ama e, ben onu dedi ki bana beyan, şu şekilde bir beyanname gönderebilir misiniz? Hemen operasyon şefine sor. Çalıştığım şirket, hani son çalıştığım yer e, kurumsallığından ötürü herkesin kendi işini yapmasını istediği bir şirketti. Hani ben müdahale edemiyorum.
Evet. Hı hı.
Bir evrak istedi benden. Dedi ki beyannameyi bana bu şekilde gönderebilir misiniz? Operasyona mail attım. Ama zaman geçiyor. Bastım hemen gittim operasyonun yanına. Dedim bakın böyle böyle beyanname lazım. Operasyoncu baktı. Dedi hani <laughs> Türk, Türk karikatürlerinde vardır ya, makine soğuk yapamayız. <laughs> Aynı böyle. Dedi ki yok biz bu beyannameyi veremeyiz, böyle bir şey olmaz. Ya dedim emin misiniz? Bakın yani mal orada kalmış. Ya dedi hani şey yapsın dedi, geçirsin bir şekilde falan. Dedim hani öyle bir insan değil benim ithalatçım. Hani adam orada üretici, kendisi de üretici aynı zamanda. Bu ayrı bir sektörü. Dedi biz bu beyannameyi veremeyiz. Tamam. Adam orada sağ olsun benim e, ithalatçım bir ay daha uğraştı. Yok. Şey pardon, iki hafta daha uğraştı. Bir buçuk ay oldu. Mal Özbekistan'a geleli bir buçuk ay oldu. Orada depoda, depoda bekliyor. Ben artık uçağa bindim buradan.
Hı hı.
Özbekistan'a gittim. Şeyi de yanıma aldım, ithalatçıyı yanıma aldım. Beraber gümrüğe gittik.
E, ben dedim ki ben kendim duyacağım dedim. Siz bu beyanname ya da bu ben ne yüzünden olmuyorsa ben kendim duyacağım, kendim çözeceğim. Oturdum orada. Tabii orada Özbekistan burası gibi değil, daha değişik bir yer yani o memur oluşuna kadar neler çektik. Konuş, et vesaire şu bu. Yani bu arada bir bavul dolusu lokum yılda <laughs> gittim oraya giderken Özbekistan'daki bütün gümrüğe lokum dağıttım yani aklınızda. <laughs> Çıkarken herkes paketleri açmış lokum yiyordu böyle masada oturmuş. Aa, hakikaten öğrendim ki e, Özbekistan e, kare kodlu e, beyannameye geçmiş. Biz zaten onu kullanıyormuşuz. O beyannameyi vermiyor. Yani bizim operasyoncunun yok biz bunu veremeyiz dediği beyannameyi vermediğimiz için o adam onu çekemiyormuş. Ben orada oturdum. Hiç operasyoncudan direkt devreden çıkardım. Direkt e, gümrük müşavirimizi aradım. E, dedim böyle böyle bir durum var. Bana bunu gönderebilir misiniz? Böyle böyle şu şu konumdayım. Tamam dedi, bekle orada. Hemen on beş yirmi dakika içerisinde beyanname geldi. Beyannamenin çıktısını aldık. Evrakları tamamladık. Gerekli memurları gördük. Lokumun daha büyük şekliyle orada. E, ondan sonrasında malımız dört gün içerisinde ithalat yapıldı. Ben buradan ne öğrendim? Çok e, net bir şey öğrendim. İnsanları değil de e, prosedürleri dikkat etmeyi öğrendim. Yani e, bir şey olmuyorsa, yapılmıyorsa bilin ki bir eksik vardır. Birileri bir yerlerde yapması gereken bir işi yapmıyordu. Ve ne oldu? Bakın o operasyoncunun tek bir cümlesi yüzünden benim ürünüm eğer Nis- Nisan'da pazara girseydi, yani daha sezon açılırken pazara girseydi ben o yaz belki satış patlaması yaşayacaktım.
Bir buçuk ay daha.
Benim ürünümün pazara girişi iki buçuk ay gecikti. İki buçuk ay geciktiği için ben pazara herkesten sonra girdim ve benim o mevsimim öldü. Dolayısıyla ben her zaman şunu çok söylüyorum şirketlere. Yani şirkette işe aldığınız insanın e, size para kazandırmaması gerçekten sorun değil. Ama o insan size çok para kaybettirebilir. O yüzden şirketinizde kiminle çalıştığınıza, hangi pozisyonu kime güvendiğinize çok dikkat etmelisiniz.
Evet.
Benim en unutamadığım ve en acı, en ders aldığım anılardan biri bu. Komikler de var, onlara başka zaman <laughs> geliriz.
Konuşuruz zaten. Başka programlar yapacağız. Aklımda birkaç şey var. Yayından sonra tekrar konuşuruz.
Çok sevinirim.
Yani dediğin konuya bağ istersen hep diyoruz zaten dış ticaret ekip işi. Yani tek başınıza bunu yapma imkanı yok.
Kesinlikle.
Hem firma bünyesinde hem de diğer firmalarda. Yani dediğiniz gibi, hani dediğin gibi operasyonu yapan başka işte gümrük müşaviriniz var, pazarlamacınız var, satışçınız var, depo sorumlunuz var. İşte dışarı geçtiğiniz zaman gümrük müşaviri, nakliyeci, sigortacı vesaire bankacınız.
Ya.
O yüzden herkes e, yardımcı olacak mantıkta olması gerekiyor, vizyonda olması gerekiyor. Hani yapamıyorsa da niye yapamadığını söyleyip ya da böyle bir yöntemle bu ilerlenecek şeklinde fikir vermesi lazım. O yüzden bunlar gayet
Ya yine az önce söylediğimiz şeye dönüyoruz. Hani e, şirketin sahibi de üreticisi ihracatçı olmadığında e, Ve biliyorsunuz bizim şirketlerimizde yirmi yirmi beş yıllık böyle çakılı personeller var. E, onlara müdahale edemiyor, anlatamıyorsunuz yani. O şekilde çünkü iş yürümüyor, iş yürüyorsa sorun yoktur diyor ama o iş nasıl yürüyor yani? Şimdi üç ay sonra girmek var, zamanda girmek var pazara.
Yani işliyorsa tabii ki sorun yoktur ama iş daha iyi olabilir mi? Onu da bir sorgulamak lazım açıkçası.
İşte evet, evet olması gereken o.
Yani ya da hani ben firmalara hep soruyorum, laf laf açıyor ama yani kendisi bir e, kâr marjı hedef planlıyor başta, işte yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde otuz kâr diyeceğim.
Çok,
Ya diyorum bakın dosyanız kapandığını bir karşılaştırın. Hani yüzde otuz kâr hedeflemişsiniz. İşte yüzde kaç kâr ettiniz? Bu aradaki sapma neden oldu? Yani sizin bir hatanız var.
çok doğru. Çok doğru.
Gümrük müşaviri, gümrükte bir, bir sıkıntı oldu ya da paketleme sebebiyle ithalat kısmında mı sorun oldu? Hani bunu bir sorgulayın ki aynı hatayı bir dahaki sefere yapmayın. Yani iş dünyası zaten bir plan alıp, aksiyon alıp sonucunu kontrol etmekle alakalı. Siz bir aksiyon aldınız.
Kesinlikle.
Yani sonuç istediğiniz gibi oldu mu olmadı mı? Hep bunu karşılaştırmak lazım ki gelişim sağlansın. O yüzden bunlar...
Çok çok doğru, bu çok doğru, çok doğru bir noktaya değindiniz gerçekten. Hani dilimizde tüy bitiyor bunları anlatırken insanlara. Sizi yakalamışsınız.
Vallahi teşekkür ederim. Ee, keyifli bir e, böyle hani nokta atışı oldu.
Ben teşekkür ederim, ne demek.
Çok da uzun konuşmadık. Yani daha anlatsak daha hani bunların üzerine saatlerce konuşur. Akşama kadar konuşuruz.
E tabii bizim uzmanlığımız, işimiz bu. Bize konuş desinler. Üç gün ben burada konuşurum yani. İyice gidecek koysunlar <laughs> şuraya. Ama önemli olan insanların e, aynı grup içerisindeki doğru temas, doğru noktalara temas edebilmek, doğru sorunlara temas edebilmek.
Kesinlikle öyle. Vallahi ben tekrar teşekkür ediyorum. Hani gelip vakit ayırdın. Değerli bir
Ben teşekkür ederim. Ne demek, ne demek.
Diğer bölümlerde görüşeceğiz tekrar.
Kesinlikle. Çok isterim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.